Şimdi özellikle böyle bir korona sürecinden geçerken de gözler tabii ki Kızılay'a çevriliyor. Şu anda ne yapıyorsunuz? Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biz öncelikle bunu çok merak ediyoruz.
Tabii öncelikle bir biyolojik afet yaşıyoruz.
Evet.
Bu biyolojik afetin de episentrı merkezi Avrupa. Türkiye'de bunun bir parçası olarak etkilendi. Ama aldığı güçlü tedbirlerle beraber bu etkiyi azaltmaya gayret ediyor ve kontrol altına bu anlamda almış olduk. Mart ayından önce aslında Wuhan'da bu ilk kriz başladığında Kızılay hemen bir eylem planı yaptı. Kendi içerisinde yapacağı faaliyetlerle alakalı, bu anlamda alacağı tedbirlerle alakalı Şubat ayı gibi hazırdık. Evet. Dolayısıyla Mart ayı geldiğinde ilk etapta karantina sürecindeki vatandaşlarımıza destek olmaya başladık. Şu ana kadar 55 bin vatandaşımızın Kredi Yurtlar Kurumu'nda misafir edilen 55 bin vatandaşımızın bütün ihtiyaçlarını bu anlamda Kızılay olarak yemeklerini, sair ihtiyaçlarını.
Bütün bunları Kızılay yapıyor değil mi?
Tabii.
Şimdi bu çok fazla bilinmiyor. Onu söyleyeyim.
Tabii. Burada aşağı yukarı bizim 15 bin çalışanımız ve destek personelimiz çalışıyor.
Ya.
30 bine yakın gönüllümüz zaman zaman destek veriyor. Orası profesyonel bir alan olduğu için ağırlıklı profesyonel ekipler bu anlamda çalışıyor. Kredi Yurtlar Kurumu ve AFAD bu anlamda birlikte üçümüz orada bu anlamda çalışıyoruz.
Gayet koordineli götürüyorsunuz bu süreci.
Tabii götürüyoruz. Onun dışında özellikle bu vefa destek grupları bünyesinde Kızılaycılarımız bütün Türkiye genelinde 81 ilde 900'ü aşkın ilçemizde bu büyük bir teşkilatız biz. Vefa destek gruplarıyla 65 yaş üstü vatandaşlarımızın, kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için bu anlamda çaba sarf ediyoruz. 1 milyonu geçti yaptığımız yardım.
1 milyonu geçti yaptığınız yardım. Yani ben şunu görüyorum Kerem Bey. Her bir kurumun tek tek adı değil de her birinin tek yürek olduğu, bütün gücünü ortaya birlikte koordineli bir şekilde koyduğu bir öyle görünüyor.
Tabii.
Çünkü o kadar sistemli ilerliyor ki biz bu süreci en kolay atlatan, belki de en hafif atlatan ülkelerden biriyiz.
Gene özellikle immün plazma konusunda.
Onu da mutlaka soracağım ama özellikle kan stokları ile ilgili bir açıklamanız var. 100 bin üniteden 30 bine düştüğünü söylüyorsunuz. Bu çok çarpıcı bir rakam, çok çarpıcı bir düşüş. Dolayısıyla şu an vatandaşlara ne düşüyor? Sizin talebiniz Kızılay olarak ne?
Hı hı.
Bütün dünyada bu sorun yaşanıyor. Öncelikle ben Kızılay Başkanlığı'nın yanında bir de Avrupa ve Orta Asya'dan sorumlu Kızılay ve Kızılay Federasyon Başkanlığı'nı yürütüyorum. 53 ülkenin de orada da koordinasyonu yürütüyoruz. Oradaki savaşta Kızılay ve Kızılay'la ilgili koordinasyonda da vazifeliyim. Dolayısıyla bütün dünyada bu kan bağışlarında bir düşüş var.
Koronadan kaynaklı değil mi?
Tabii doğrudan korona. Bizde ilave üzerine her Ramazan'da bir düşüş yaşandı. Bir de Ramazan geldi. Çünkü insanlar oruçlu olduğunda doğal olarak oruç tutarken kan veremiyorlar.
Peki akla şu geliyor, yani Ramazan ayında da bir düşüş, rutin bir düşüşten bahsediyorsunuz.
Tabii.
Ramazan ayında şey verilmez mi, kan verilmez mi?
Yok, veriliyor.
Veriliyor.
Veriliyor ama biz mesai saatlerimizi iftar sahura göre ayarlıyoruz. Gece 1'e kadar çalışıyoruz. Yani vatandaşlarımız iftarını yaptıktan sonra, yani oruç tutmayan vatandaşlarımız mesai saatleri içerisinde gelip zaten verebiliyor.
Zaten onlar kanlarını verebilirler. Peki oruç tutan vatandaşlarda nasıl bir durum söz konusu? Onun da bilgilendirmesini yapa yapa gidelim istiyorum da.
Tabii yani oruçluyken kan şekerimiz düşüyor. Dolayısıyla metabolik anlamda daha sedasyondayız. Bir de kan vererek bir stres oluşturmak çok uygun değil. Aslında herhangi dinen de bir sakıncası yok. Yani oruçluyken kan da verilebilir ama biz genellikle orucunu açtıktan sonra tercih ediyoruz. Dolayısıyla iftardan sonra sahura doğru ikisinin arasında bir zamanda bu anlamda kan vermelerini istiyoruz. Dolayısıyla bu korona salgını sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar hareketleri kısıtlandı, evde kalıyorlar. Pek çok grubumuz, genç grubumuz 20 yaş altı bizim, yani 18 yaşından itibaren biz kan alıyoruz. Bu anlamda ciddi bir sıkıntı var hareketlilikle ilgili. Üzerine Ramazan bu anlamda da geldi. Bazı şeyler de var yanlış kanaatlerde. O da Kızılay kan bağış merkezlerini insanlar hastane gibi algılayabiliyorlar. Yani gidersem oradan korona kaparım gibi. Aslında buralar hastane değil. Buralar çok çok sağlıklı insanların geldiği, girerken bizim tetkik yaptığımız, sağlıklı insanları içeriye aldığımız, enfekte herhangi bir insanı içeri almadığımız, 2 saatte bir dezenfekte ettiğimiz mekanlar.
O anlamda da hijyen konusunda da zaten dikkat ediliyor.
Tabii bir ekmek kuyruğundaki riskinizden daha düşük. Yani Kızılay Kan Merkezi'ne geldiğinizdeki riskiniz, çünkü ortam tamamen steril ve sağlıklı insanların bulunduğu bir durum. Dolayısıyla bu iki olumsuz, yani korona salgını ve Ramazan'ın olumsuz etkisi kan bağışlarına bizim kritik seviyemiz olan 30 bini bu anlamda zorladı.
Bir alarm seviyesi söz konusu diyebilir miyiz?
Verdik. Verdik ama dün akşam ben gece boyunca kan merkezlerimizi gezdim. Yani o kadar güzel bir milletiz ki. Yani bir çağrıyla, bir sosyal medyada bir çağrıda bulundum.
Ya.
Biraz önce baktım 1,5 milyon etkileşim almış ve herkes bir evet destek olma zamanı.
Harika. Bunun somut yansımalarını da o birimlerde gördünüz gözünüzle.
Tabii zaten gördüm.
Harika.
Hatta sosyal mesafeyi zorlayacak yığılmalar vardı.
Allah korusun.
<laughs> Arkadaşlarımıza çadır kurdurttum. Onları biraz hani seyretmeye çalıştık vesaire falan. Teşekkür ediyoruz bu anlamdaki.
Çok teşekkürler bu bilinçli vatandaşlarımıza. Bu arada kan vermenin neden önemli olduğu ile ilgili de konuşalım ama öncelikle şeyi merak ediyorum. Ya bu koronavirüs tedavisinde immün plazmadaki son durumumuz ne?
İmmün plazmadaki son durumumuz, geldiğimiz nokta çok yüz güldürücü ve gurur verici.
Şükürler olsun.
Şöyle ki, ilk vaka çıktıktan sonra biz hemen Mart'ın 11'inde vaka çıktı. 15'inde Hacettepe Üniversitesi Bilim Kurulu ve Kızılay olarak bu konuyla ilgili bir aksiyon aldık. Hemen algoritmalar çalışıldı, rehberler çıkartıldı, genelgeler, bu anlamda modaliteler belirlendi. Biz lojistiğini çalıştık, Bilim Kurulu bilimsel çerçevesinin tedavileri nasıl uygulanacağını vesaire. Ve biz bu anlamda immün plazma silahını cepheye ilk önce sokan dünyada ülke olduk.
Ülke oldu.
Yani en hızlı vaka görüldükten sonra bunu ilk önce sokan. Şu an
Onun basit işleyişini de bir anlatabilir miyiz? Yani hala immün plazmanın ne olduğu ile ilgili de bir netlik yok.
İmmün plazma şu aslında, bir mikrop vücudumuza girdikten sonra vücudumuz onu bir tanıma süreci, savaşma süreci geçiriyor. Tanıdıktan sonra onun proteinlerine, yapısına karşı bir antikor oluşturuyor. İmmünglobulinlerden bir antikor oluşturuyor ve o antikorla onu parçalamaya başlıyor. O antikorlar tıpkı aslında aşıda da böyledir. Ya hafifletilmiş, zararı hafifletilmiş bir mikrop veririz ya da mikrobun bir parçasını veririz. Vücudumuz onu tanır.
Bir bağışıklık kazanıyor.
Mikrobun kendisi geldiğinde de zaten bağışıklık kazandığımız için bir şekilde ona mücadele ederiz. Şu anda da koronavirüs rahatsızlığını yenmiş olan vatandaşlarımızın kanında bu antikorlar var. Bu immün globulinler var. Bu immün globulinleri hastalık iyileştikten 14 gün sonra pik yapıyor kanda ve iki sefer boğaz sürüntüsünden, orofarinks ve nazofarinks'ten, burun ve ağız arkasından aldığımız sürüntülerde negatif çıktıysa, iyileştiyse kanında 15 gün sonra, 2 hafta geçiyor.
10 gün sonrasında, 15 gün sonrasında
İyileştik, 2 hafta geçti.
sürüntü aldık.
Sürüntüler alındı zaten, Sağlık Bakanlığımız onları yapıyor. Temiz olduğu, bulaş riski olmadığı ortaya çıkınca biz onları davet ediyoruz. Şu an 30 bini aştı bu anlamda iyileşenler ve aşağı yukarı 2000'e yaklaştı verebilecek olan insan sayısı ve bunların %95'inden daha fazlası gönüllü bir şekilde ben veririm dedi.
Ya ne güzel bir ülkede yaşıyoruz.
Ve biz aşağı yukarı 800'ü aşkın immün plazma bağışçısından bağış aldık. Bazılarından mükerrer alıyoruz. Çünkü haftada bir verebiliyorlar onlar. 3 kere verebiliyorlar. 1600 Hasta koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda olan hastaya bunlar uygulandı.
Uygulandı.
Ve şu an bekleyen hasta sayısı 100'ün altına düştü. Yani günlük ihtiyacı günlük karşılayabilecek durumdayız immün plazmada. Bu da yaygınlık açısından da dünyada en etkili kullanan ülke olduğumuzu gösteriyor. Zaten immün plazmanın oyuna girmesiyle ölüm oranlarındaki düşüş, yoğun bakım yataklarındaki bu anlamdaki olumlu işgal oranları, entübasyondan çıkış sürecinin azalması gibi bu anlamda Sağlık Bakanlığımızın iyi tedavileri, hekimlerimizin bu anlamda ciddi uğraşları ve bu silahta bizim bu anlamda tünelin ucunda bu ışığı görmemizi kolaylaştırdı.
Şükürler olsun. Size çok soru var. O kadar duyarlı ki vatandaşlarımız. Ben çok duygulanıyorum burada. Hüdayi Avcı demiş ki selamünaleyküm Kerem Bey. Benim bir sorum olacak. Ben düzenli kan veren kişiyim. Şu an bu afet nedeniyle korkudan gelemiyoruz. Sanayi sitesinde çalışıyoruz. Yani başka birine herhangi bir şekilde bir şey bulaştırmaktan korkuyor. Bu kadar da ince naif. Gelemiyoruz. Sanayi sitesinde çalışıyoruz. Bayağı da kan vermek isteyen arkadaşımız var. Bir kan aracı çağırmak istiyoruz. Gelir mi? Böyle bir imkanımız var mı diyor.
Aleykümselam, geliriz tabii. Yani o noktada <laughs> şimdi bizim 300 noktamız var Türkiye'de.
Ya harika, biz ilettik. <laughs>
100'ü aşkın noktamız mobil, seyyar. Yani tırlarımız, otobüslerimiz böyle her bir kapıya gidemiyoruz ama mesela organize oluyorlar. Biz burada 100 kişiyiz veya 50 kişiyiz, kan vereceğiz.
En az kaç kişi olabilirler? En azından onu paylaşalım.
Şu aşamada yani 30'a gideriz.
Heh.
<laughs>
30. Tamam, şu aşamada eğer 30 kişiyseniz Kızılay'a başvurabilirsiniz. Kan vermek üzere. Bir sorumuz daha var. İsimsiz gelmiş. Kerem Hocam, Ankara Çayyolu Ümitköy'de kan verme merkezi yok. Lütfen bu bölgeye de bir merkez gerekiyor. Halkımız duyarlı, kan vermek istiyor. Saygılar, selamlar demiş.
Çay yolunda da bir organizasyon yapalım.
Tamam, oraya da geliyor. Başka var mı? Evet, size sorular var. Kan aracı çağırmak istiyorlar. Daha çok böyle gelip de herhangi bir yeri etkilemekten de korkuyorlar.
Haklılar. Yani şimdi insanlar hani bir, ben olumsuz etki ederim. İki, bana olumsuz bir şey olabilir. Ya da kan verirsem bağışıklığım düşer, hasta olur muyum falan gibi bir takım hani endişeler var. Bunlar bu endişeler çok yersiz. Özellikle Kızılay için 15 dakika sürecek bir işlemden bahsediyoruz. Randevularını alıp bu anlamda kanver.org web sitemizi takip etsinler. Kızılay'ın sosyal medya hesaplarını bu anlamda takip etsinler vatandaşlarımız. Oradan bilgilenebilirler.
Bir soru daha var. Maksut Bey demiş ki kan bağışı yapılan noktaların açık olup olmadığını anlamak için bilgi alamıyorum. Çağrı merkezlerinden dönüş olmadı. Başkanımızı bilgilendirebilir misiniz demiş. Biz iletiyoruz.
Şöyle 168 numaralı çağrı merkezimizde, evet 168 numaralı çağrı merkezimiz var.
168.
Ücretsiz olarak vatandaşlarımızın aradığı ama 168 numaralı çağrı merkezimiz şu anda ağır bir yük altında. Yani on binlerce çağrı geliyor. Bu çünkü biz bir taraftan plazma, kan vesaire ile uğraşırken bir taraftan da özellikle bu korona nedeniyle sıkıntıya düşmüş, ekonomik sıkıntı yaşayan vatandaşlarımıza maddi destek sağlıyoruz.
Onlar ihtiyaçlarını bildirmek için arıyorlar bize. Yani bu anlamda milyonlarca, bu Ramazan'da 10 milyon insana ülkemizde
Bu yardım nasıl yapılıyor? Ya onlar mı size ulaşıyorlar? Siz mi gidip tespit ediyorsunuz?
iki türlü.
Nasıl çalışıyor bu?
Çok büyük bir kısmını biz tespit ediyoruz. Yani bizim Türkiye'deki en yaygın teşkilat bizde. Yani her tarafındayız. Dolayısıyla gönüllülerimizle beraber kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz, muhtarlıklarımız, 32 bin mahalle muhtarımız, 18 bin köy muhtarımız. Yani Türkiye genelindeki bu yapıyı aslında biz çok iyi biliyoruz. Yani kim kırılgan, kim yoksul, kimin işi kötü gitti, kimin koronadan dolayı bir yakını vefat etti, babası vefat etti, evde sıkıntısı var. Bunları tespit ediyoruz. Bir de Aile Bakanlığımızın Soybis sistemi var. Onunla da entegreyiz. Ama vatandaşlarımız da bize ulaşıyorlar. İhtiyaç sahibi olduklarını ifade ediyorlar. Bu Ramazan özellikle dayanışmayı artırmamız gerekiyor. Bu çalışamayan, günlük yevmiyeyle çalışan insanlar artık çalışamıyor. Bakın neredeyse yarım milyona yakın geri dönüşüm işçilerimiz var, emekçilerimiz var. O bizim ayrıştıramadığımız, onlar çöplerin içerisinden ayrıştırıp ekmek parası kazanmaya gayret edenler. Türkiye'de 5 milyon mülteci barındırıyoruz. Bunlar ağırlıklı işte tarımda, tekstilde, tabii.
Onlara da ulaşıyoruz değil mi? Yani şu süreçte.
Yani biz
Da demek istemiyorum aslında, yani kim varsa, yardıma ihtiyacı olan kim varsa ayırt etmeksizin.
tabii. Tabii. Yani şu anda gerçekten bir seferberlikle beraber bütün bu ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla onun verdiği bir yoğunluk var. Ama vatandaşlarımız kan bağışıyla ilgili hangi noktalarda güncel, bugün nerede çalışıyoruzu kanver.org'da bizim bir coğrafi bilgi sistemlerimiz var. Çok güzel. Kendi lokasyonlarını da oraya girerlerse ben şuradayım diye kendilerine en yakın mesafedeki kan bağış merkezinin çalışma saatlerini vesaire randevularını da oradan alabilirler.
Hepsini görebiliyor. Kanver.org.
Kanver.org.
Onu da yazabilirsek arkadaşlar hemen ekranlarımıza yazalım. Eğer telefon hatlarından ulaşamıyorlarsa, oradan bir bilgi alamıyorlarsa buradan gayet açık bir şekilde hangi saatler arasında çalıştığınıza dair ve nerede size en yakın noktada nerede açık olduğuna dair bilgileri de oradan alabilirsiniz, değil mi?
Tabii. Yani şimdi bizim tabii çok çok boyutlu çalışmalarımız var. Toplum sağlığı, afet, insani yardım, uluslararası çalışmalarımız var.
Evet.
Şu an 15 ülkede daimi delegasyonlarımız operasyon içerisinde şu anda. Yani o cepheleri de terk edemeyiz. Oradaki insanlarımız da, yani dün arkadaşlarımız Musul, Kerkük, Tuzhurmatu, o bölgelerdeki yaptığı yardımları bizim mülteci kamplarına, Türkmen kardeşlerimize yaptıkları yardımları gönderdiler. Suriye'deki insanlar, yani bizim en azından korunmamız altında o bölgede yaşayan 4,5 milyon insan var. O bölgedeki insanlar hepsi, yani herkes dünyada bugün Seval Hanım kendi başının derdine düşmüş.
Evet.
Ve artık mesela pek çok ülke bir başka ülkeye yaptığı yardımları Kesmiş.
Kesiyor.
Onu bırakın, oraya giden uçağa falan el koyuyor. Yani dolayısıyla öyle bir duruma gelmiş. Ama devletimiz şu anda, bakın Sayın Cumhurbaşkanımızın bizatihi kendi direktifleriyle 40'ı aşkın ülkeye bu anlamda yardımlar gitti. Hem kendi ihtiyacımızı gidermeye çalışıyoruz hem de bu dar zamanda hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayette hani onlar varlıkta da yoklukta da infak ederler. Darlıkta da infak etmek. Asıl kötü gün dostu olmak önemli.
Mesele o.